Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Pilavlı karnıyarık. Evet, adından da anlaşılacağı üzere bakalım yapılışı nasıl olacak. Evet, merakla bekliyoruz.
Tamam. Şöyle yavaş yavaş o zaman malzemelerimizi sayalım. Ondan sonra hem sohbet ederiz hem de başlarız.
Başlayalım. Tamam, evet. Pilavlı karnıyarık için kullanacağımız malzemeler: on iki adet patlıcan, üç yüz gram dana kıyması, iki adet domates, üç adet kuru soğan, bir tutam maydanoz, iki su bardağı pirinç, bir su bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı karabiber, pul biber ve tuz kullanacağız bu güzel yemek için. Evet, şimdi sabırsızlıkla bekliyoruz.
Evet.
Bakalım neler yapacağız. Hangi aşamalardan, e, geçireceğiz bu güzel yemeği.
Aynen. Önce şöyle bir yağımızın altını açalım. O yavaş yavaş ısınsın.
Tamam. Evet.
Şu tepsimize koyacağız pat, patlıcanlarımızı.
Tamam. Evet, tepsimizi de aldık.
Ben de şöyle bir tane daha tabak alacağım. İlk önce patlıcanları soymamız lazım sevgili izleyicilerimiz.
Tamam.
Şöyle çok fazla da soymayacağız. Hatta ne yapalım? Şöyle de alabiliriz patlıcanlarımızı. Direktmen şöyle tabağımızın içine de.
Yine farklı bir soyma stilimiz var mı yoksa?
Yok, çok fazla e, soymayacağız. Sadece şöyle üç tane çizik atarsak yeterli olacak.
Tamam. Evet.
Şöyle. Aslında hiç soymasan da olabilir bu yapacağımız şeyde. Ama istersen de böyle üç tane sadece çizik atıp da işte evet.
Evet. Yani isteyen soymayabilir, bir bütün olarak kızartabilir.
Tabii bu biraz değişik olacağından şöyle daha farklı bir görüntü elde etmek istiyorlarsa soymayabilirler de ama soyabilirler de.
Tamam.
Şöyle soymak isterlerse çok fazla soymaya gerek yok. Şöyle iki defa veya üç tane çizik atabilirlerse aynen öyle.
Hafif bir şekil vermeleri yeterli olacak. Harika.
Şöyle
Evet, bekliyoruz bakalım nasıl olacak. Şimdi biraz böyle pilavı içine mi dolduracağız acaba usta?
çok <laughs> e, çok değişik bir e, yemek oluyor. Çok farklı bir yemek oluyor. Şimdi ne yapıyorsun? Bir anlatalım sevgili izleyicilerimize.
İşimizi de kolaylaştıracak bir yemek.
Evet.
O yüzden ben çok merak ettim. Bekliyorum bakalım.
Şimdi sevgili izleyicilerimiz ne yapıyoruz? İlk önce patlıcanlarımızı bir güzel kızartıyoruz. Patlıcanlarımızı tepsimize güzelce bir diziyoruz. Dizdikten sonra içlerini güzelce hazırlayacağımız iç malzememizi koyuyoruz. İç malzememiz ama biraz farklı yapacağız. Kıymamızı kavuracağız. Pirincimizi biraz pişirmeyeceğiz. Yani pilav yapmayacağız. O şekilde direkt kıymamızın içine koyacağız ve baharatlarını da ayarladıktan sonra Direktmen patlıcanlarımızın içine dolduracağız. Patlıcanlarımızı içini doldurduktan sonra patlıcanların kenarlarını da tekrardan dolduruyoruz. O pirincimizle, kıymamızla, malzememizle. Ondan sonra tepsimizin içinde dizdiğimiz malzememizin üzerine az bir şey sıcak su veriyoruz ve direktmen fırına atıyoruz. Fırında yavaş yavaş pişiyor.
Evet, değişik bir e, hazırlama şekli.
Evet.
Birazcık böyle dolmaya, hani dolma yapar gibi sanki, öyle değil mi?
Hayır, bu e, dolma değil.
Gibi mi?
Bu biraz daha farklı oluyor. Hem görüntüsüyle farklı oluyor hem de şekliyle biraz.
Aha. Evet, yok farklı, hani içini dolduracağız, pilav pişirmeyeceğiz.
Evet. Şöyle. Güzelce patlıcanlarımızı soyduktan sonra patlıcanları şöyle koyalım. Yavaş yavaş yağımız ısınsın.
Evet, yağımız kızsın, sonra kızartacağız. Bu arada patlıcanlarla ilgili e, birkaç bilgi daha paylaşalım.
Evet.
E, sevdaya iyi gelmiyor, bunu <laughs> söyleyelim öncelikle. Şimdi arkadaşlar malzemelerle, böyle kullandığımız sebzelerle ilgili bilgi verince ilgili bilgi verdik dün. Böyle güzel güzel şeyler söyledik, hoşlarına gitti. Bugün biraz daha farklı şeyler söyleyeceğiz patlıcanla ilgili. Patlıcan bir A vitamini deposudur efendim. Kansızlığa iyi geliyor. Karaciğer ve böbrekleri kuvvetlendiriyor. Ee, şeker hastalarının patlıcan salatasından çok fayda gördüğü söylenmekte. Ayrıca kalbe sükunet veriyor. Aslında kalbe sükunet vermesi güzel bir şey. Dinginleştiriyor değil mi?
Evet, aynen dingilleştiriyor.
Böyle çarpıntıyı, ondan sonra heyecanı biraz gideriyor. Ayhan, sana da öneriyorum. <laughs> Biraz böyle kalbin dinginleşsin inşallah. Ondan sonra ne yapacağız? Ee, <laughs> aynen öyle.
Dinginlesin Ayhan'ım yani.
Kendine gelsin biraz. Ee, ve bol miktarda idrar söktürüyormuş. Ayrıca yine e, vücuttaki e, bol suyu da şişkinliği de ne yapıyor efendim? Dışarı atmamıza yardımcı eden güzel bir sebze. Yardımcı olan güzel bir sebze. Evet.
Aynen öyle.
Şimdi ne yapıyoruz?
Aslında bütün sebzelerin yararı çok ama biz bilmediğimizden, neyin neye yaradığını bilmediğimizden çok fazla da gerçi araştırmıyoruz.
Tabii. Bilinçli tüketmek daha önemli değil mi?
Yani aslında araştırsak çok e, basit, zor bir şey de değil.
Evet. Evet. Zor bir şey yok. Hani diyor ya, bilmemek ayıp değil efendim, öğrenmemek ayıp diye. Ee, hepimiz öyle aynı şekilde hep bazen bahsediyoruz ya, tüketiyoruz, yiyoruz ama çoğu şeyi sadece lezzetli diye yiyoruz. Sağlığımıza ne faydası var, acaba ne gibi yararları var? Bunları pek araştırmıyoruz ama artık problem yok. Ben buradan her gün böyle sizlerle inşallah bunlarla ilgili güzel bilgiler paylaşacağım. Sizleri yormak istemiyoruz efendim. Ustamız sizlere bakın yemekler hazırlıyor, güzel yemek yapmayı öğretiyor. Ben de güzel bilgiler paylaşıyorum, sizleri bilgilendiriyorum. İnşallah faydalı oluyoruzdur.
Aynen öyle. Şöyle yağımız herhalde yavaş yavaş ısındı.
Evet.
Şöyle atalım yağımızın içine.
Biraz daha kızması gerekir.
Biraz daha ısınsın, tamam. Şöyle sevgili izleyicilerimiz, kıymamızı ne yaptık? Tenceremize kıymamızı koyduk. Şimdi kıymamızı yavaş yavaş kavuruyoruz. Kıymamız kavrulurken ben de şöyle iki adet soğan ve sarımsakları güzelce doğrayacağım. Sarımsağı doğradım. Şimdi soğanı da doğrayacağız.
Bunları kavrulan kıymamızın içine ilave yapacağız. Güzelce kavurmaya devam edeceğiz. Çok hafif, fazla olmayacak şekilde suyumuzu vereceğiz. Ve ondan sonra pirincimizi kıymamızın içine ilave yapacağız ve ondan sonra kenara alacağız. Patlıcanların hepsi kızardıktan sonra içlerini bir güzelce dolduracağız. Ve ondan sonra sevgili izleyicilerimiz direktmen üzerine çok hafif biraz suyumuzu koyacağız ve direktmen fırınımıza göndereceğiz. Fırında bir yirmi dakika güzelce pirincimiz suyunu çekene kadar, normal bir pilav hazırlanana kadar fırında piştikten sonra alacağız, servis yapacağız.
Evet.
Şöyle.
Tabii anlattık ama yaparak, görerek, e, öğrenmek daha da güzel olacak tabii ki.
Aynen öyle.
Evet.
Şu tabağı şöyle boşaltalım.
Yağımız yavaş yavaş kızmaya başladı. Patlıcanları da kızartacağız. Tabii ki sadece bunu yapmayacağız. Bugün börülceden de güzel bir e, piyaz yapacağız. Bakın yine pratik salata bölümünde harika bir salata bizleri bekliyor. Yine üç çeşit yemek yapacağız. Ee, diyor ya nerede hareket orada bereket diye. Hareket yapıyoruz ki böyle sürekli sizlere güzel şeyler çıkartalım ortaya. Ayrıca armutlu vanilyalı puding de yapacağız. Yine güzel bir tatlı ve hafif bir tatlı olacak. Evet.
Aynen öyle. Şöyle sevgilicilerimiz bir yandan yavaş yavaş şöyle kıymamız kavrulsun. Yağımız da ısındı. İki tane daha atarsak herhalde yavaş yavaş.
Evet.
Şöyle patlıcanlarımız kızarsın.
Bir tane de daha sar. Evet şöyle. Bismillah diyelim.
Şöyle kıymamızı da karıştırıyoruz sevgilicilerimiz. Kavrulan kıymamızın içine sarımsak ve soğanlarımızı şöyle bir ilave yapalım. Şöyle güzelce bir karıştırdık. Ve şöyle bir tane kırmızı biberimizden, etli kapya biber diye tabir ettiğimiz biberimizi de şöyle alalım. Şöyle biraz masada süs olsun diye sevgili izleyicilerimiz biraz acı biber aldık. Poşeti böyle tuttum var ya, gözlerim böyle yanmaya başladı. Hakikaten de çok acımış, bayağı bir acımış. Şöyle aldım var ya böyle e, <laughs> poşet, yani şeyi bırak, şöyle poşeti bile aldım, gözlerim yanmaya başladı.
Evet ben hiç yaklaşmayayım. Sadece uzaktan bakayım. <laughs> Evet boşuna süs biberi demiyorlar. Onu yemek kolay değil. Ee,
Evet, olmazsa onu Ayhan'a herhalde bugün yedireceğiz. Biraz kendine gelsin canım benim.
Ayhan'ın zaten canı yanıyor usta. Bir de daha çok biber yedirip yakmayalım canını. Evet Ayhan, anlatacağım herkese buradan ne kadar acı çektiğini.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz, bir tane de kırmızı biber, bir tane yeşil biber ve bir tane de domatesimizi de içine ilave yaparsak ve çok güzel bir görüntü çıkacak ortaya. Şöyle çok fazla bir şeye de gerek yok. Sadece bu malzemeleri hazırlamanız yeterli olacaktır. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle biberimizi doğrayalım. Evet.
Bu tavamızın da özelliği çok güzel. Şimdi kızartma yaptığımız zaman biliyorsunuz bazen yağ o kadar çok aşırı kızıyor ki böyle her tarafa sıçrıyor. Bu, e, tavamız ne kadar ısınırsa ısınsın yağ kesinlikle böyle aşırı kızdırıp da öyle değil mi usta?
Evet, aynen öyle.
Etrafa saçmıyor. Gayet böyle güzel ve görerek pişiriyorsunuz. Bazen attığınız zaman da hemen yakabiliyor sebzeleri kızgın yağ. Ama bunda öyle bir özellik yok. Sanki özel tasarlanmış, öyle değil mi usta? Zaten öyle de.
Evet, öyle, özel tasarlanmış zaten.
Ama hakikaten de, e, kızartmalar için de özel tasarlanmış güzel bir tava.
İzleyicilerimiz, şimdi ne yaptık? Kıymamızı güzelce bir kavurduk. Ondan sonra soğanımızı, sarımsağımızı içine ilave yaptık. Ve şöyle biberimiz çok fazla olmayacak şekilde şöyle biraz da biberimizde kırmızı kapya biber dediğimiz çok hafif biraz da şöyle domatesimizden az bir şey de şöyle sevgili izleyicilerimiz yeşil biberimiz. Bunlar görüntüsü güzel olsun diye, daha iyi bir görüntüsü olsun diye içine ilave yapıyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle hafiften biraz karıştırıyorum.
Evet.
Biraz biberler ölene kadar, yani biraz hafiften kendini bırakana kadar sevgili izleyicilerimiz şöyle yavaş yavaş yapsın, kendini bıraksın.
Patlıcanlarımız da bir yandan kızarıyor. Ee, nasıl kızartalım usta? Yani iyice kızaracak mı?
Çok yok, çok fazla kızarmayacak.
Yeterli mi bu şekilde?
Tabii şöyle bakın, tamam, yeterli.
Tamam.
Alabiliriz.
Evet. Yağ azıcık, e, biraz fazla dolmuşturmuşuz.
Tamam, şöyle. Heh.
Evet. Şöyle ne yapıyoruz? Patlıcanlarımızı tavamızın içerisinden, yağımızdan alıyoruz. Çok fazla yakmaya gerek yok. Hemen böyle kızarıp yumuşaması yeterli olacaktır. Evet.
Aynen öyle. Şöyle hafiften biraz alabiliriz yağımızı.
Hı hı.
Şöyle kepçemiz.
Evet. Şöyle tepsimizin içerisine aldık. Ne yapacağız? Ee, fırına göndereceğimiz için biraz geniş bir tepsi kullanıyoruz. Şöyle hem de daha rahat içlerini dolduralım diye.
Çaydanlığı mı? Tamam.
Evet. Şöyle alalım çaydanlığı da.
Evet, şöyle tekrardan sevgili izleyicilerimiz.
Şöyle güzelce ne yapardım? Abla şunları ben alayım. Şimdi sevgili izleyicilerimiz şöyle güzelce bir yandan pat, şunu size vereyim. Patlıcanlarımız bir yandan kızarırken ben şimdi size diğer uygulamaları göstereceğim. Neler yaptığımızı. Şimdi güzelce ne yapmıştık sevgili izleyicilerimiz? Malzememizi hazırlamışım. Az bir şey bir maydanoz alabilir miyim Ayşegül Hanım size ricam?
Tabii. Buyurun.
Şöyle çok hafif biraz da maydanozumuzdan sevgili izleyicilerimiz.
Evet. Yeterli mi?
Şöyle alsak yeterli.
Tamam.
Şöyle biraz da ben maydanozu da şöyle bir hazırlayayım. Şimdi size tekrar neler yaptığımı bir daha anlatacağım. Şöyle malzemeyi hazırlayana kadar diğer patlıcanlarımız da kızarmış olacak. Şöyle. Şimdi sevgili izleyicilerimiz şöyle tenceremizi alıyoruz. Şunu işlemi şöyle kameramız yakında size bir göstersin. Şöyle gördüğünüz gibi kıymamızı kavurduk. İçine soğan ve sarımsak güzelce ne yaptık? Kavurduk. Ondan sonra biber, domateslerimizi içine ilave yaptıktan sonra iki dakika daha kavurduktan sonra sevgili izleyicilerimiz şöyle baharat çeşitlerimizi aldım ben gördüğünüz gibi. Şöyle baharat çeşitlerimizi ne yapıyoruz? Çok fazla olmayacak şekilde artık siz kendi e, biliyorsunuz el lezzeti veya da aileniz nasıl yiyorsa ona göre ayarlarsınız. Şöyle az bir şey tuzunuzu çok hafif biraz da şöyle karabiber, ama karabiberden sürekli vurguladığım gibi karabiberden biraz kaçının, çok fazla da kullanmayın sevgili izleyicilerim. Çünkü karabiber mide yanması yapar, mide ekşimesi yapar. Onun için çok fazla tüketmeyelim. Şimdi tuz, karabiber ve pul biberimizi içine koyduk sevgili izleyicilerimiz. Şöyle çok hafif, kameramıza zaten gösterdi. Çok hafif biraz sulu oluyor. Ve tekrardan ne yapıyorsunuz? Şöyle gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerimiz maydanozu içine ilave yapıyorsunuz. Çok az bir şey maydanozu da içine ilave yaptık. Pirinci şöyle bir gösterelim kameramız görüyorsa sevgili izleyicilerimiz. Pirincimize hiçbir işlem yapmadık. Şöyle gördüğünüz gibi sadece yıkamıştık.
Sadece yıkadık değil mi usta? Peki bekletiyor muyuz suda pilav, pilavlık hazırlar gibi?
Pirinç Tabii tabii normal e, pilav yaptığımız gibi hazırlıyoruz.
Tamam. Sadece suda bekleteceğiz.
Ondan sonra üç, evet, üç suyla güzelce yıkadıktan sonra üç dört suyla, yani o kendi has nişastasını bırakana kadar şöyle güzelce şimdi ne yaptık sevgili izleyicilerimiz? Gördüğünüz gibi şöyle kıymamızla beraber güzelce kavruluyor, e, karıştırıyoruz.
Evet.
Gördüğünüz yani e, dolma biberin biraz daha değişik.
Çok
Şimdi dolma biberde ne yapıyor?
Evet.
Hepsini çiğ kullanıyoruz.
Evet. Bu sadece kıymasını kavurduk bunda.
Bunda öyle e, evet kıyması, malzemesi hepsi kavruluyor bunun.
Evet.
Bir pirinci sadece pişirmiyorsun.
Hı hı.
Ve pirinç de şimdi ne yapıyorsun? O suyla beraber, o etin kendine has suyuyla beraber şöyle güzelce bir sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi
Evet, çok değişik oldu. Ben ilk defa görüyorum açıkçası usta.
evet e, daha değişik olacak. Çok farklı bir şey olacak. E, şimdi patlıcanlarımız da biraz kızarsın.
Evet. Evet, şöyle bir çevirelim bakalım.
Tamam.
Böyle şey oldu bu, e, karnıyarıkla dolmanın karışımı, böyle ikisini bir araya getirmişler.
Aynen öyle.
Farklı bir şey yapmışlar. Evet, görüyorsunuz değil mi? Yemek yapmak ne kadar geniş, böyle hani derler ya, geniş bir derya gibi. Hakikaten farklı bir e, pilav oldu. İç pilav.
Evet, çok <laughs>
Evet. Biraz böyle hafif dolma gibi ama değil tabii. Eti, eti pişmiş.
değil. Evet. Evet, aynen öyle.
Ondan sonra içindeki işte biberi biraz kavurduk.
Soğanın pişmiş, malzemeler pişti.
Soğanı, aa evet soğandı bu arada.
Evet.
Malzemesi pişti, karnıyarık. Çok farklı. İlk defa böyle hani sizlere gelecek olan misafirler için yapılabilir. Değişik bir sunum bence. Kesinlikle deneyin.
Evet, daha e, onun işlemleri bitmedi. Onun işlemleri bit- bittikten sonra sevgili izleyicilerimiz de çok hoşuna gidecek.
Hı hı.
Farklı bir sunum olacak, farklı bir lezzet olacak.
Evet.
Onun için bir tam işlemi bittikten sonra sevgili izleyicilerimize göstereceğiz. Şöyle patlıcanlarımız biraz daha şöyle güzelce bir
Evet, bir daha anlatalım iç malzemeyi.
kızarsın.
Sık sık istiyorlar çünkü.
Evet, bir daha anlatalım.
İzleyenlerimiz de hakikaten o kadar yakın takip ediyorlar ki usta, böyle biz anlattıkça daha çok anlatalım istiyorlar. Bu da bizleri tabii ki mutlu ediyor. Evet.
Evet, hoşumuza gidiyor sevgili izleyicilerimiz. Yani kesinlikle e, bir sıkıntı yok. Sürekli vurgulayabiliriz, anlatabiliriz. Şimdi neler yaptığımızı bir daha anlatalım. Önce pirincimizi iki su bardağı kadar pirincimizi güzelce bir ıslattık sevgili izleyicilerimiz. dört suyla güzelce bir yıkadıktan sonra onu kenara koyduk. Ondan sonra tenceremizin içine az bir yağ koyduk ve ondan sonra kıymamızı içine ilave yaptık ve güzelce kavurduk. Kavurduktan sonra iki adet soğan, üç diş sarımsağımızı içine ilave yaptık, kavurmaya devam ettik. Bir güzel kavrulduktan sonra bir adet kırmızı biber, etli kapya biber diye tabir ettiğimiz biberimizle bir adet de yeşil biber ve bir adet de domatesimizi küçük küçük doğradık. Onları da içine ilave yaptık. beş dakika daha güzelce kavurduktan sonra sevgili çok hafif biraz su verdik. Yani fazla değil. Kıymanın üzerini geçmeyecek kadar bir suyumuzu verdik sevgili izleyicilerimiz. Suyumuzu da verdikten sonra tenceremizi bir güzel ne yaptık? Şöyle bir gösterelim. Kenara aldık. Hazırladığımız pirincimizi de içine ilave yaptık. İçine ne koyduk? Tuz, karabiber ve pul biberimizi de içine ilave yaptıktan sonra şu anda tenceremizde bekliyor malzememiz. O şöyle beklesin sevgili izleyicilerimiz. Bir yandan da patlıcanlarımız güzelce bir kızarması lazım. Onlar da kızarmaya devam ediyor. Ve onlar kızarırken ben de şöyle yavaş yavaş doldurayım şunları sevgili izleyicilerimiz. Şöyle ne yapıyorsunuz? Kaşığınızın yardımıyla şöyle biraz açıyorsunuz içini. Biraz sıcak olduğu için çok fazla da şey yapamayın. Şöyle
Evet, içini boşaltmıyoruz.
yok, içini boşaltmayacağız. Ve şöyle kalan malzemeyi de sevgili izleyicilerimiz
Evet, normal karnıyarık doldurur gibi dolduruyoruz.
aynen öyle. Şöyle devam ediyoruz doldurmaya.
Evet, acaba lezzeti nasıl olacak? Şimdi pilava ayrı, karnıyarığı ayrı yapıyoruz.
Çok evet, çok e, farklı bir şey olacak.
Ee, birleştirdiğimizde farklı olacağına eminim ben.
Evet. Şöyle biraz açalım da iyice ekranlarda görsünler.
Tamam. Evet, şöyle koyalım. Olmasa hem de kameramız görsün, sevgili izleyicilerimiz de görsün diye. Sevgili izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi şöyle alıyoruz kaşığımızın yardımıyla. Şöyle dolduracağız. Güzelce bir yandan. Sadece işlemler bu değil. Daha yapacağımız işlemler var. Şöyle alalım onları da. Onlar ikisi herhalde oldu ortadakiler.
Evet. Şöyle.
Alayım ben.
Evet, siz alın isterseniz.
Tamam, ben alayım biraz.
Evet.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz. Bunları yaparken aynı gül deseni gibi sevgili izleyicilerimiz güzelce şöyle koyacağız ki böyle farklı bir desen olması lazım.
Güzel bir iş de hazırladık. Onları dolduruyoruz. Bir yandan doldururken bir yandan yemeğimizin nasıl yapıldığını bir daha bizlere Abdullah Usta anlatacak. Evet.
Aynen öyle. Şöyle altını kapatalım. Sevgili izleyicilerimiz şöyle patlıcanlarımız hepsi gördüğünüz gibi şöyle güzelce bir şekilde kızartıldı. Şimdi ilk önce neler yaptık? Patlıcanlarımızı kızarttık. Tekrar diğer tenceremizde sevgili izleyicilerimiz neler yaptığımızı size şöyle anlatacağız. Önce şu yağı alalım. Şu yağı alalım şöyle. Şimdi sevgili izleyicilerimiz ne yaptık? Önce güzelce kıymamızı az bir şey yağla beraber güzelce kavurduk. İçine soğanımızı, sarımsağımızı ilave yaptık. Kavurmaya devam ettik. Ondan sonra iki adet biber, bir tane kırmızı biber, bir tane de yeşil biberimizi güzelce küçük küçük doğradık. Ondan sonra bir tane de domatesimizi de doğradıktan sonra onları güzelce ne yaptık? İçine ilave yaptık sevgili izleyicilerimiz. İçine ilave ettikten sonra güzelce bir şekilde kavurmaya devam ettik. Ondan sonra kavurduktan sonra pirincimizi belli bir iki dakikadan sonra güzelce bir kavurduktan sonra kenara aldık. Çok hafif bir, yani bir su bardağı kadar suyumuzu içine ilave yaptık. Ondan sonra sevgili izleyicilerimiz suyumuzu da verdikten sonra kenara aldık. Pirincimizi, hazırladığımız pirincimizi de içine ilave yaptıktan sonra bir tutam da maydanozu içine ilave yaptık ve dinlemeye bıraktık. Gördüğünüz gibi şimdi bir yandan da şöyle ben alayım, hem kameramızda görsün, bir yandan da dolduralım. Şöyle şu işlemi bir güzelce bir anlatalım size. Şöyle güzelce kaşığımızın yardımıyla patlıcanlarımızın içini dolduruyoruz. Pirincimizi biz pişirmedik sevgili izleyicilerimiz. Çiğ bir şekilde içine ilave yaptık. Şöyle gördüğünüz gibi güzelce bir şekilde kaşığınızı doldururken patlıcanlarınızı içine koyduklarınızı sevgili izleyiciler ne yapacaksınız? Biraz suyla beraber alacaksınız. Şöyle içine kaşığınızla beraber güzelce bir dolduruyoruz. Aynı işlemi bütün patlıcanlarda şöyle yapıyoruz.
Şöyle devam ediyoruz sevgili izleyicilerimiz. Gördüğünüz gibi şöyle. Evet. Bütün patlıcanlarımızı doldurduk sevgili izleyicilerimiz.
Evet.
Şöyle kameramızda yakında görüyorsa patlıcanlarımızı doldurduk ama şu anda işlemimiz daha bitmedi. Kalan malzememizi şöyle patlıcanlarımızın kenarına gelecek şekilde şöyle dolduruyoruz. Şöyle.
Evet, ne güzel, ziyan etmiyoruz malzemeyi.
Yok, çok evet, e, piştiği zaman da çok değişik bir tad olacak ve görüntüsü de çok değişik oluyor Ayşegül Hanım. Şöyle ortasına da sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi kalan kıymamızı kesinlikle israf etmiyorsunuz.
Evet, gayet güzel görünüyor zaten.
Şöyle tekrardan tepsinize kenarına gelecek şekilde şöyle güzelce bir ilave yapıyorsunuz.
Evet, boşlukları dolduruyoruz.
Boşlukları aynen öyle. Şöyle bir dolduracağız. Devam ediyoruz doldurmaya.
Evet.
Şöyle.
Çok güzel. Hem dışından pilav yiyeceğiz hem de içinden yiyeceğiz.
Aynen öyle.
Böyle iyice tatlar birbirine harmanlanacak, birbirine geçecek.
Evet. Şöyle gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerimiz.
Böyle bu e, toplu farklı böyle hani yemeklerde kalabalık aile toplantılarında yapılabilecek sunumuyla da gerçekten güzel bir yemek olacak bence. Pilavlı karnıyarık.
Aynen. Aynen öyle.
Yani herkesin de bence bildiği bir lezzet değil bu.
Çok çok değişik bir lezzet, çok farklı bir lezzet. Şöyle sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi kalan malzememizi kesinlikle israf etmiyoruz. Şöyle kenarlarına güzelce bir gelecek şekilde şöyle bir dolduruyoruz. Şöyle. Şimdi biz bu işlemleri yaparken sizin gözünüze daha hoş görünsün, siz de aynısını yapın diye şöyle biraz daha şey yapın. Siz biraz daha evde yaptığınız zaman biraz daha farklı şey yapabilirsiniz. Şöyle güzelce malzememizi doldurduk sevgili izleyicilerimiz. Şu anda patlıcanlarımız hazır sevgili izleyicilerimiz. Şöyle iç malzememizi de güzelce doldurduktan sonra şöyle kaynattığım suyu alıyorum sevgili izleyicilerimiz.
Evet, ama bu miktar önemli değil mi usta? Ne kadar su şey yapacağız?
Evet, o zaman ne yapalım? Ee, bardak alalım.
Tamam.
Şöyle patlıcanların üzerine hafif geçecek kadar su vereceğiz.
Çünkü pilav da su çekecek değil mi? Pirinç de suyunu çekecek.
Tabii aynen, aynen öyle, evet. Şöyle alalım sevgili izleyicilerimiz. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle kenardan doldururken de çok fazla
Bu arada zaten patlıcanlar yağda kızardığı için e, yağını bırakacak. Pilavla da geçecek o yağ.
aynen öyle.
O yüzden ayrıyetten yağ koymamıza gerek yok.
Gerek yok, yok. Ee, şöyle kenarlarını da sevgili izleyicilerimiz ne yapıyoruz? Şöyle güzelce bir Suyumuzu çok hafiften veriyoruz. Gördüğünüz gibi.
Evet, biz bu tepsiye iki su bardağı su, e, sıcak kaynar su koyduk.
Yeter.
Buna yeterli oldu.
Evet, yeterli zaten oluyor iki su bardağı kadar.
Hı hı.
Şimdi gördüğünüz gibi güzelce bir hazırladık sevgili izleyicilerimiz. Patlıcanlarımızı içini doldurduktan sonra, kenarlarını da doldurduktan sonra şöyle
Evet.
alüminyum folyo ile güzelce bir kapatacağız.
Kapatacağız galiba.
Şöyle alalım. Şöyle kenardan.
Hava almayacak galiba.
Evet, hava e, almasından öte e, ne yapmamız lazım? Çünkü fırına gireceği için ne olacak? Üzeri yanacağı için, evet, üzeri yanmasın diye şöyle üzerini veyahut da sevgili izleyicilerimiz, siz elinizin altında alüminyum folyo yoksa, tepsi kapağı varsa veyahut da tencere uyan tencere kapağı varsa onu da şöyle içine ya da üzerine kapatabilirsiniz.
Ha evet, yanmasın diye. Tamam. Evet.
Şöyle güzelce bir
Gayet güzel oldu.
fırınımızı yaktık.
Belki yağlı kağıt da olur. Onu artık bir şekilde uydururlarsa eğer.
Ee, evet. Şöyle yavaşça direktmen ne yapıyoruz? Fırınımıza sürüyoruz. Şimdi üzerine biliyorsunuz fırının sevgili izleyicilerimiz, fırın çalışırken biraz buharlı olduğu için o alüminyum folyo uçmasın diye bir tane kaşık da koyabilirsiniz. Şöyle bir tane kaşık da koyduk, ağırlık verdik.
Ha, ağırlık versin diye. Aa evet, tamam.
Şu anda
Kapak yaptık.
evet yüz seksen derece bir yarım saat pilavımız pişene kadar güzelce fırına attık.
Tamam.
Yemeğimiz nasıl oldu bir bakalım, ondan sonra tekrardan.
Evet, pilavlı karnıyarık.
Evet, şöyle bakalım Ayşegül Hanım. Evet. Hop.
Hazır galiba.
Evet, şöyle bakacağız.
Evet.
Fırınımızı söndürebiliriz Ayşegül Hanım.
Hı hı. Evet, söndürdük.
Şöyle bakalım sevgili izleyicilerimiz nasıl olmuş. Hey maşallah, hey maşallah, hey maşallah.
Evet, gayet güzel, gayet güzel görünüyor. Pilavlar pişmiş, dumanı tütüyor. Harika görünüyor gerçekten.
Evet sevgili izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi pilavlı karnıyarığımız hazır. Ama hakikaten de çok güzel, harika bir görüntü.
Evet.
Şöyle biraz alalım, kameramız bir göstersin. Göründü mü Ayşegül Hanım?
Evet, çok güzel olmuş gerçekten. Pirinçler böyle pişmiş, kendini gösteriyor. Koku da muhteşem. Yani biz e, bazen diyor ya hani bir şey anlatmaya gerek yok. Bence sadece şunu söylüyoruz. Yapın, deneyin, zaten göreceksiniz sonucu. E, yorumlarınızı da bekliyoruz. Evet.
Aynen öyle.
Ustamıza çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki yine bugün güzel yemekler hazırladı. Bakın görüyorsunuz birbirinden güzel renkli.
Ben teşekkür ettim Ayşegül Hanım.
Muhakkak bunları yapın ve her zaman dediğim gibi mutlu, huzurlu sofralarda inşallah ailenizle beraber tüketin. Acıdan uzak, kederden uzak, sağlıklı, dertten uzak, sağlıkla, sıhhatle inşallah bütün dualarınızın kabul olduğu güzel günlerle hepinize Allah'a emanet ediyorum.
Dertten uzak.
Olimpist. Olimpist.